Arkadaşlar, Akkent'teyiz. Yemre Şömine'deyiz.
Tanıtacağımız bir döküm şömine. Fırınsız. 72 santim yüksekliğinde, 77 santim eninde, 51 santim derinliğinde bir ürün. Dev gibi bir hazneye sahiptir. İstediğimiz büyüklükte bir kütüğü çok rahat bu ürünümüzde yakabiliriz. Küllüğü alttadır. Gizli bir küllüğü vardır. Yine cam temizleme özelliğine sahiptir. Havalandırması vardır. Ve yan kapaklıdır. Yine yaktıktan sonra ön kapakla hiçbir işimiz olmayacak. Tamamen beslemelerimizi bu yandaki kapaktan yapacağız. Kapaklarımızda yine yanmaz fitillerimiz vardır. Kollarımızda yine ahşap kullanılmıştır. Kromdur aynı zamanda. Bu ürün 110-120 metrekare alanı çok rahat ısıtabilir. Bu ürünün de sonuna kadar arkasındayım.